Cemil Bey her sabah olduğu gibi gazetesini okuyor, Melih de kedisi Portakal'la oynuyordu. O esnada babasının okuduğu gazetenin arasından bir kağıt düştü. Bu neydi ki? Merakla kağıdı eline aldı. Kağıdın üzerinde rengarenk resimler vardı. Melih heyecanla babasına, "Babacığım, bu kağıt da neyin nesi?" diye sordu. Babası kağıdı biraz eline alıp inceledikten sonra, "Bugün gazetemiz senin resim çizmeyi ne kadar çok sevdiğini tahmin etmiş olmalı ki bize Ressamlar Dergisi'ni getirmiş," dedi. Melih gözlerini kocaman açarak, "Yaşasın, hadi babacığım okuyalım, ressamlar bu kadar güzel resimleri nasıl yapıyormuş?" Cemil Bey gülümseyerek, "Melihciğim, düşün bakalım. Vücudunda hiçbir yerini hareket ettiremiyorsun. Sadece sol ayağını hareket ettiriyorsun. Sen sadece sol ayağını kullanarak resim yapabilir misin?" Melih biraz üzülerek düşündü. Sadece sol ayağını kullanmak çok üzücüydü. Galiba böyle resim yapamazdı. Babasına, "Babacığım, galiba ben yapamam. Bu çok zor bir şey. Hem sol ayağımla nasıl kalem tutabilirim ki?" Cemil Bey gülümsedi. "Peki sence yapabilen var mıdır?" Melih düşünmeye başladı. Cemil Bey tam o sırada, "Melihciğim, bunu yapabilen bir ressamın dünyasını ziyaret etmeye ne dersin?" diye sordu. Melih heyecanla, "Evet, çok isterim," diye cevap verdi. Cemil Bey, Christy Brown'un sadece sol ayağını kullanarak yaptığı bütün resimleri Melih'e gösterdi. Melih gördükleri karşısında çok şaşırıyordu. O kadar güzel resimler vardı ki bunu nasıl yapabildiğini düşünüyordu. Onu en çok etkileyen resim ise sol ayağıyla kendini çizdiği resimdi. İnanamıyordu Melih. Nasıl da kendisinin aynısını çizmiş. Keşke ben de onun kadar iyi bir ressam olabilsem diye içinden geçirdi. Daha başka sadece sol ayağını kullanarak kimler resim çizebilirdi diye düşündü. Tam o sırada Cemil Bey Melih'i öperek işe gitmesi gerektiğini söyledi. Melih kafasında bir sürü düşünceyle kaldı. Acaba ben sol ayağımla neler yapabilirim diye düşünerek ilk olarak ayakkabısını giyinmeye çalıştı. Ama bir türlü giyinemiyordu. Defalarca kez denedi. Daha sonra sol ayağıyla kalem tutmaya çalıştı. Ama tutamıyordu. Kalem sürekli ayağından düşüyordu. Sol ayağıyla kırmızı arabasını sürebilir miydi acaba? Arabasını sürmeyi denedi. Gerçekten arabasını sürebiliyordu. Başardığı için çok mutlu olmuştu. O sırada kapı çaldı. Kuzeni Gül gelmişti. Melih kuzeni Gül'e, "Gül, sen sadece sol ayağını kullanarak neler yapabilirsin?" diye sordu. Gül düşündü. İlk önce Legolardan bir kule yapmayı denedi. Ama olmadı. Gül üzülmüştü.
Birden mavi topu fark etti. Mavi topla oynamayı denedi. Evet, mavi topla oynayabiliyordu. Gül de Melih de çok mutlu olmuştu. Melih koşarak annesinin yanına gitti. "Anneciğim, sen sadece sol ayağını kullanarak kek yapabilir misin?" diye sordu. Annesi düşündü. Bu çok zordu. Melih'e gülümseyerek, "Sol ayağımı kullanarak kek yapamam ama yerleri harika silebilirim," diye cevap verdi. Melih bu cevabı sevmişti. Kendi kendine, "Sadece sol ayağımızı kullanarak her şeyi yapamasak da bazı şeyleri yapabiliyoruz. Christy Brown o kadar özel bir ressammış ki bu harika resimleri yapabilmiş," dedi. Karar verdi. Ben de çok özel bir ressam olmak istiyorum. Acaba bunu nasıl yapabilirim diye düşünürken tabii ki ona bu konuda yardımcı olabilecek en bilgili insan anneannesiydi. Heyecanla anneannesinin yanına gitti. "Anneanne, ben çok özel bir ressam olmak istiyorum. Sence nasıl özel bir ressam olabilirim?" diye sordu. Anneannesi düşündü. "Tabii ki en sevdiğin şeylerin resmini çizersen çok özel bir ressam olabilirsin," dedi. Melih yeterince özel gelmemişti. "Başka anneanne?" diye sormaya devam etti. Anneannesi gözlerini kocaman açarak, "Annenin makyaj malzemeleriyle çok özel ve güzel resimler yapabilirsin," dedi. Melih güldü. Evet, çok eğlenceli olabilirdi ama onun için yeterince özel değildi. Anneannesi Melih'in çok beğenmediğini fark edince, "Peki resimlerini kuma çizmeye ne dersin?" diye sordu. Melih heyecanlanmıştı. Harika bir fikir diye düşündü. Anneannesini kocaman öperek teşekkür etti. Hemen odasında kutunun içine biraz kum doldurdu. Tabii ki toprağı en çok seven hayvan karıncaların resmini çizecekti. Resmini çizdi, özenle sakladı. Akşam olunca herkese bu özel resmini gösterdi. Artık o da çok özel bir ressamdı. İçinden "Teşekkürler Christy Brown" diyerek uykuya daldı.